Bir adet Filistin keşbir kondurduk. Geçen bizim kara Filistin keşbiri kaçırmıştık. Gelmedi geri. Şu kırmızı keşbir Filistin. Şu kuş. Arkadaşlar. Şu. Bakalım yakalayabileceğiz mi? Yem atıyoruz falan ama. İnşallah gitmez, bizim kuşlar da aç. İşten geldik. Damda değildi biz geldiğimizde, yem attık, yeme geldi. Yani havada uçuruyor bizim koltuklar. Muhtemelen koltuklardan birinin kuşu. Ama sıkıntı yok. Onlar geçen bizim iki tane kara çarşılı yavrumuzu tuttular. Koltuklar. Yapacak bir şey yok. Biz de tutarsak bu kuş bizim olacak. Bakalım ne yapacağız. Bir yem atalım. Yeme gidiyor. Hayvan aç belli. Gidelim bakalım üstüne doğru. Gel. Gel gel gel. Kuş kümese girdi. Bizimkiler kümesten uçuyorlar. Beni görünce ürküyorlar. Sebebini anlamadım. Yemi attık. Halbuki hepsi aç. Ama beni görünce ürküyor hayvanlar. Kuş kümesten geri çıktı. Kapatamadık kapıyı. Pirketi alacaktık. Kapının önünde pirket var. Neyse, hayvan burada. Kümeste yem de var. Bakalım. Seni yakalayacağız inşallah usta. Kuş hala burada. Gayet rahat. Yani kümese girdi. Kapıyı kapatamadık. Geri çıktı. Yani biz de ürkütmek istemedik. Kapıyı üstüne vurmak istemedim. Yani çitlilerin kümesinin önünde dönüyor. Yani bizimkilere anlam veremedim. Açlar. Yem atıyorum. Geri çıkıyorlar. Ürküyorlar. Yani çitlilerin bazılarını konar altına aldık. Acaba ondan mı girmek istemiyorlar anlamadım. Şu an şu beyazın öttüğü kırmızı keşbir Filistin şu. Ayağında sarı takım var. Bu kaçak kuş arkadaşlar. Yani bu damda yoktu benim geldiğimde. Koltuklar kuş uçuruyor şu an. Kuşlar da bayağı acıktı. Ben de yem atıyordum ayağımın önünde. Onun pırıltısına geldi kondu. Kuşların hareketliliğine, yani yemine geldi kondu. Hadi bakalım kümese doğru gidiyor. Yemi gördü. Hadi koçum. Bak ya bak ya, hünkârı münkârı bak. Karnı doyan kaçıyor kümesten. Karnı doyan kaçıyor. Sabah girdik öbürlerini uçuralım diye kümesten birkaç tane kuş aldık. Herhalde ürküttük kümesin içinde bunları. O yüzden kümesin kapısının önünde beni gördüler mi hayvanlar dışarıya atıyor kendini. Ona bir çözüm bulmamız lazım. Yani uçanları ayıracağız ama nasıl ayıracağız? Hep erkek, çitlinin erkekleri. Hepsi çitli yani.
Ben de istiyorum aslında ayırmak. Şu en köşedeki kümes sadece uçan yapacağım. Ama şu an çok zor ya. Çünkü çok kırpık kuş var. Damda kanadı gelen var. Şu göğ gümüşlerin kanadı gelmedi. Kara keşfiri falan yeni yolduk. Şunlar çitli karalacalar. Bu arada 4 tane yumurta yatan kuşumuz var. Aha. Hadi oğlum. Allah kendi giriyor usta. Aha girdi. Hadi bismillah. Biz bir kapatmaya çalışalım kümesi, bakalım kapatabileceğiz mi? Evet, artık Filistin keşfiri bizim. Geçen gün kaçırdık Filistin keşfiri. Gerçi o daha güzeldi. Bu da yavru. Bu da bize hayırlı olsun. Evet, sabah kalktık. Şu anda bu 7'yi çıkardık. Aslında kara gümüşle en köşedeki Filistin keşfiri yavruyu çıkarmayacaktık. Çıktılar kümesten. Yani kararsızım, bu Filistin keşfiri yavruya güvenmiyorum. Sağa sola konuyor. Bir de sabah erken saat olmasına rağmen koltuklar da kuş uçuruyor. Onlar da biraz sıkıntı. Ama yine de biz bakalım şansımızı deneyeceğiz. Konarkalarımızın alt kısımlarını bu şekilde yapmıştık. Kenarlarını. İyi ki yapmışız. Yağmur yağdı. Şöyle beton döktük kuşlarını. Geçen gece, dün gece yağmur yağmış yani. Bakalım bir kovalayalım ne olacak. Dün bir tutsak aldık, bugün verir miyiz bilmiyorum. Evet, yani kırmızı çarşıllı, beyaz, kırmızı, bir de gök keşbir, kırmızı güllü, bunlar düzgün uçuyor. Ama diğerleri konuyor. Yani karlaca kuyruğu beyazlar, kara gümüş, bunlar konuyor. Uçar uçmaz konuyorlar. O yüzden yarın 4 tane deneyeceğiz artık. Çünkü diğerlerini de konduruyor. Hayvanlar uçacak. Bunlar konduruyor. Bakalım. Neyse şu kümesleri de açalım. Öbürleri de çıksın. Çitliler. Dünkü yakaladığımız Filistin keşfir yavru.
Arkadaş anahtar bulmak da zor. Evet, kırmızı güllü de geldi. Karşıya konmuştu. Arkadaş kuş bastırmak zor. Hele ki bunları bastırmak daha zor. Tamam bunlar bir yere gitmiyorlar ama sağa sola konuyorlar. Neyse yarın kırmızı güllüyü de çıkarmayacağım ya. Bu kuş yavru bakıyor. Herhalde ondan mı sağa sola konuyor anlamadım. Altında yavrusu var çünkü. Evet topağı. Bu arada kuşlarımıza buğday veriyoruz. Bir de içine fıstık kırıntısı koyuyoruz. Seviyoruz. Yağmur yağmış, ortalık temizlenmiş, toz toprak gitmiş, güzel olmuş. 15-16 tane uçan kanatlı kuş var ama kırmızı macarın ayağındaki şeyi çıkartayım ya, takımı. Rahat edemiyor hayvan. Bu arada çok şükür karadervişeller yumurtlamış. Bir tane yumurtlamışlar. İkinciyi de birkaç gün sonra yumurtlar. Şu an yumurtaya yatan bir 4 çift 5 çift kuşumuz var. Toplamda çit ettiğimiz hazır çitlerle beraber 16 çift güvercin var. 22 tane tekli erkek, 11 tane de dişi var. 5 tane de yavru var. Belirsizle yavru yani. 2 tane belirsiz, 3 tane yavru. İşte şu Filistin keşbir de onlardan biri. Dünkü yakaladığımız. Hünkârı dişi zaten Filistin keşbirde erkeği gitti. Hünkârı dul kaldı. Hünkârıya bir erkek ayarlayacağız. Aslında şu kanat postaya mı vursak onu, ne yapsak? Neyse şu erkeğinin yokluğunu bir bastırsın da. Şimdi yastadır o. Şu kara gümüş dişi galiba ya. Diğer kara gümüş erkek. Bunları çit atacağım da şunun dişi olduğuna ayrı bir gösterge görmedik bu zamana kadar. Ulan şu kara dervişalinin de var ya, damda yeşillenmediği erkek kalmamış ya. Bak bak bak, sarı gümüşe çarpıyor şimdi, yanlıyor bak. Bak bak bak. Lan arkadaş bunu biz ne yapacağız? Öbür kara derviş Ali daha yavru. Eke erkek değil. İşte gelmiyor.
Aha. Kırmızı güllülerin yavrusu da çıkmış. Bak kırmızı çarşıyla kırmızı güllünün yavrusu şu. Bak tipe bak. Bu hayvanın ayağında mantar var. Düzeltiyorum, çiçek var. Ayakkabı boya sürdük. Yani iyi olur gibi duruyor. Bakalım, şu an iki tane cücük var. Böyle. Bir tane de içeride var. O biraz daha küçük bunlardan.